Hazır.
3 tane vurayım bakayım. Yok hiç giremiyorum. JR'ye de giremiyorum. 2 gündür moralim bozuk ya. Akıncılar şey dönüyor. Slotları dönüyor. İyi gidi.
Dönsünler kanka.
Klan ismi olması böyle bir şey kanka. Ben 3 sene önce geldiğimde de bu klan vardı burada. Çok eski bir klan ya.
Bu yoksa Sedat'ın sesi mi?
Ah beni özleyenler sesimi tanıyor artık.
Peki ben kimim?
Kim olmanı isterim acaba? Bir de onu düşünmek lazım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam kanka.
Bilmem mi?
Hoş geldin.
Haydi. Ne yapıyorsun ya?
Ya aniden at. İyi kanka girdim seni bekliyorum işte var yürü atacağız dedik ya PK.
Valla var ya orada mısın?
Aha.
JR'nin bitmesini bekliyorum. Giremiyorum kanka, pire yok.
Ya tamam Zeri'den sonra atacağız zaten.
Tamam. Raptor'u şöyle bir o 13'e sallayasım var.
Dedim
Ne diyorsun bir anda? En yanar mı?
küfür edeceğim de edemiyorum kanka. İçeri atarsın beni.
Adam
Ters kelepçe yaparsın diye edemiyorum küfür.
bana bak. Adam 70 eme set veriyor bana. Alayım mı?
Ne seti?
Sefa.
Kanka bence al. Buyu zaten 50 küsür hem.
Neyin seti kanka bu arada?
Ne seti ki?
Magelinen HP set kanka 8.
Ha, HP seti ne yapıyorsun?
Kanka o 10 bak 14 M öbür 3 parçayı düş, şey yap. Diğerlerini de 18 M'de. Bak öyle şey yapıyor. Hesapla bakayım kaç yapıyor Beyto.
Bir dakika.
A3'teyim, bakayım hemen bir tane mage set.
10 o, 14 28
Kanka bak adam 11
M.
42.
11 10 11 kol demiş. 12 göğüs demiş. Şöyle 23.
Aynen bak o fiyatları bir şey yapsın sana.
11 don demiş. 34.